Evet, bugün neredeyiz? Bugün Didim Hisar Mahallesi. Denize 500 metre mesafede ultra lüks bir villayı tanıtacağız. Villamız müstakil girişli, müstakil parkı var. Geniş bir alanı var, çim alanı var. Buradan böyle yürüdüğümüzde ise güzel bir havuza sahip. Aradaki sadece bölmesi kaldı. O da siparişini vermişler. Sadece montası olacak. Bu villalar birbirinden bağımsız. Burası havuzu. Bu villanın bir tek özelliklerinden bir tanesi de arka cephesi de yol, ön cephesi de yol. Yani iki yolun arasında yapılmış bir villa. Denize de 500 metre mesafesi var. Tekrar böyle geldiğimizde otopark olan bölgesine geliyoruz. Ben izledim ve baktım içeriye. Çok modern ve üst sıra teknoloji kullanmış. Müteahhit arkadaş hiçbir şeyden kısmamış. Girdiğimiz zaman salonu var. Buraya doğru döndüğümüzde ise güzel bir dekorasyon mutfakla karşı karşıyayız. Evet. Burası karşısı büyük bir camla hiçbir zaman ölü nokta bırakmamış müteahhit arkadaş. Yapmış. Ve burası salonumuzda bir de WC yeri. Kullanılan bütün malzemeler gerçekten bu işin hakkını vermiş müteahhit arkadaşımız. Evet, buradan ikinci kata çıkıyoruz. Kamera sistemleri, led ışıklar, işte çok güzel bir şekilde her malzemeyi kullanmaya çalışmış ve en iyisini almış. Burası da yatak odası. Yani evin hiçbir odasından kör noktası yok. Her pencereden bir yol görüyor. Denize çok yakın. Şu anda Didim'in en rekabetli olduğu bölgesi burası. Böyle. Hani kapılar mapılar gerçekten En iyi şekilde malzeme almış ve en iyi şekilde monte etmiş arkadaş. Müteahhit arkadaş. Evet. Oradan da balkona çıkış yeri var. Buradan da açalım. Güzel bir balkon var. Evet. Gördüğünüz gibi oradan yol, buradan yol. Arkadan burası da köşeye geliyor. Aşağıda gene araç parkımız, yeşil alanımız. Yan tarafımızda dediğimiz gibi havuz. Burada fiyatlar 3750'den başlıyor. 3 milyon 750'den. 4500'e kadar devam ediyor. Ortaların fiyatları ayrı. Kenarların, köşe başlarının fiyatları ayrı. Evet. Evet, bir villayı daha tanıtmış olduk sizlere. Didim İmza Gayrimenkul, Didim ve çevresinde uzun yıllardan beri hizmet vermekte. Gayrimenkullerinizi almak veya satmak istediğinizde bize ulaşabilirsiniz. Bu villa hakkında yasal hiçbir şey yok. İskan almışlar, oturma ruhsatı var. Hemen taşınabileceğiniz, bir günde tapusunu alacağınız sorunsuz bir gayrimenkul. Biz kredi konusunda da bütün desteklerimizi sağlıyoruz. Alıcısına hayırlı olsun.